Yeni bir vlogdan herkese merhabalar. <clears throat> En son atmış olduğum Metro Market ve Ikea vlogunun son partını bugün çekmiştim. <clears throat> İş yerinde bu sabah. Yani bugün 9 Aralık Pazartesi günü. Şimdi yeni bir vlog başlatmak istedim. Yarın devam edeceğim. Yani işteyim gerçi ama olsun, ara ara çekerim. Şimdi dersim devam ediyor. Dersim var. Mali müşavirlik sınavlarına hazırlanıyorum. Ama 10 dakika ara verdi. Ben de o arada <clears throat> dişlerimi fırçaladım. Makyajımı vesaire işte silmiştim zaten bir önceki arada. Şimdi de dişlerimi fırçaladım ve <clears throat> gece bakımımı yapıyorum. Estee Lauder ürünleri kullanmaya devam ediyorum. Bakın ben ne kadar zaman oldu ama hala bayağı var. Yani hiç azalmadı <laughs> neredeyse, öyle söyleyeyim. Bayağı bir hareketti. Peki siz bir değişim gördünüz mü yüzümde, sizce nasıl? Ben de yüzüm gayet iyi. Ya zaten benim öyle çok şeyim yoktu daha önceden de. Allah'a şükür hani leke, sivilce problemi vesaire. Ama bu da iyi geldi. Dün akşam, yani pazar akşamı videoda söylemiştim. Gece 2 gibi yatıp sabah 7.50'de uyandığımız için çok uykusuz kaldım. Sabahtan beri gözlerim yanıyor yani. 3 tane kahve içtim bugün. Ona rağmen bayağı yorgunum. Neyse, şimdilik vlogu burada bitiriyorum. Yani bugünü burada bitiriyorum. Yarın inşallah görüşmek üzere. Derse geçiyorum çünkü hoca konuşmaya başladı. Sizi seviyorum. Bye bye. Evet, yatmadan önce ortalık toparlamaca. Kahve içmiştik. Dersim bitti. Şu an büyük ihtimal saat 12'ye geliyor. 11.30 falan olması lazım.
Şöyle ortalığı toplayarak durmak gerçekten iyi hissettiriyor. Sabah kalktığımda toplu bir yere uyanıyorsun. Buradan çamaşır suyu dökeceğim. Şöyle. Eğer ev alma gibi bir durumumuz olursa şayet metal eviyle evi düşünüyorum. Böyle beyaz değil de metal olsun ki. Metal diyorum ya. Çelik. Uğraşmak istemiyorum böyle. Sararıyor çünkü. Evet, şöyle iyice çamaşır suyuyla siliyorum. Şu anda böyle. Bence çok da şey değil. Soğan şeyi gelmiş. Pis değil yani, değil mi? Bu kadar olsun o kadar. Çalışan insanlar. Yani. Şurada aslında fırının üstünde olması gerekiyor. Bunu çok beğenerek almıştım Bella Maison'dan. Bella Maison'dan. Şu çok güzel kokuyor. Yıkadım bunları. Mis gibi kokuyor. Ama lekeleri tam çıkmıyor yani. Şu gene güzel. Daha böyle baskılı olduğu için bunun çoğunluğu beyaz ya. Bu tam çıkmıyor böyle. Evet. Şimdilik bu kadar. Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. No makeup today. Burama ne olmuş? Kızarmış. Evet, bugün günlerden salı günü. Yine bir iş günü. Çay koyacağım birazdan.
Simit aldım. Kahvaltı yapacağım. Ben bugün bir saat erken... Eyvah eyvah. Bugün bir saat erken geldim arkadaşlar. Melih getirdi çünkü. Uyumaya çalışıyorum ama uyuyamıyorum. Anlamıyorum. Herkes böyle kafasına koyup uyuyabiliyor ya. Ben bunu yapamıyorum yani. Bir türlü uyuyamıyorum. Denedim uyuyayım diye ama olmadı. Ben de kalktım. Dedim ki en iyisi. Mesai saatin dışında geldik. Nasıl değerlendirebilirim? Kahvaltı yapayım. Çayı biraz döktüm de. Siz neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Sizler de anlatın. Her şey yolunda mı? İş nasıl gidiyor? Aile hayatınız nasıl gidiyor? Neler yapıyorsunuz? Gibi gibi. Ne yapıyorsunuz? Benim fena değil yani. Aynı işte iş, ev. Sınava hazırlanıyorum. Pilates'e yazıldım bir ara. Bu işte sınava hazırlandığım dönem sınava girdikten sonra bir ay açıklanma süresi var, onu beklerken. Aslında o bir aylık süreçte bile ders çalışın diyorlardı ama işte insanın hiç hevesi kalmıyor. Şu anda bile ilk günkü hevesim yok yani, dersleri hiç izleyesim bile gelmiyor. Nasıl olacak bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Ben kahvaltı yapacağım. Görüşürüz. Bu arada saçımı çok beğenmişsiniz. Çok teşekkür ederim. Ben de çok beğendim. Kısa saç bana çok yakışıyor bence. Şu anda bile çok güzel duruyor. Ki öyle fönlü falan da değil yani, artık bozuldu. Rengi de çok güzel. Açıkçası ben de beğendim. Beğenmesem söylerim yani. <laughs> Hoşuma gitti, artık hep bu adamla yapacağım yani. Kuaför işlerimi bu adama gideceğim hep. Bu adam dediğim de hemen şurada. Sokağın başında bir kuaför. Zaten buraya başlayınca orayı gördüm. Bugün böyle işte föne gittim. Adam böyle bana baktı, dedi ki saçın dedi şey çok nasıl desem soğuk gibi, hemen dedi işte rengini değiştirelim falan. Dedim yok hani istemiyorum ben dedi. Yok yok gel falan işte benden olsun. Cila attı ve saçım düzeldi böyle. Çok hoşuma gitti. Kendi kendine yaptı yani. Hiçbir işlem falan öyle para ücreti falan hiçbir şey almadım. Para ücreti. Ücret falan da almadım. İyi sevindim. Şimdi tekrardan güzel gitmek istedim. Böyle işte müşteri kazanmış oldu yani.
Öyle uzun saç çok seviyorum ama uzatmak biraz zor oluyor. O yüzden böyle idare edeceğiz. Neyse ben şimdi kahvaltımı yapayım. Yine görüşürüz. An itibariyle pasaportum geldi. Gerçi size bahsetmemiştim herhalde ama biliyorsunuz zam gelecek. O yüzden ben de pasaportumu 10 yıllık olarak yaptım. Fotoğrafım çok kötü. Ya fotoğraf çektirdim. Neyse gittim başvuru yaptım ettim. Birkaç gün sonra saçlarımı boyattım. Yani benim bu <laughs> şeylerim ne olacak ben de bilmiyorum. Niye böyleyim yani? Ay çok kötü. Allah'ım. Tipim. Evet, saat şu an 12.48. Hiç zaman geçmiyor. Gerçekten. Hatta şu an saate baktım, inanamadım yani. 2 falan bekliyordum. Ama 12.48. Öğle yemeği yedim. Mantı söyledim. Ondan sonra şimdi tekrardan çalışmaya başlayacağım. Ara vermiştim biraz. Bu arada da tabletimi de yanımda getirdim. Bir yandan da muhasebe dersi izliyorum. Dinleyeceğim yani bir yandan. Çünkü dizi falan izliyorum çalışırken. Kulaklığımı takıyorum, dizi seyrediyorum. Dedim ki ders izlesem benim için daha iyi olacak. Hem çalışacağım hem de muhasebe dersi dinleyeceğim.
Öyle. Size de bir bilgi geçeyim istedim. Hala pasaport fotoğrafımı üzülüyorum. Keşke şu halimle şöyle çekilseydim. Değil mi? Neyse artık yapacak bir şey yok. Öpüldünüz. Günah. Günah, günah, günah. Bugün 11 Aralık Çarşamba herhalde. Kahvaltı hazırlayacağım. Çok soğuk. Büyük. Bunlar benim kahvaltılıklarım. Bilmiyorum ne durumda. Domates, salatalık silelim. Gelelim. Arkadaşlar şimdi BİM'e gidiyorum. Yılbaşı süsleri gelmişti ya, onlara bakmak istiyorum. Öğlen şu an 12.30, 1 falan herhalde. Dedim BİM'e bakıp geleyim ben bir. Dün bakamadım tabii, bir şey kalmamıştı da olsun. Şimdi hava alıyorum. Hava çok güzel, böyle hafif bir çiseliyor gibi. Evet, konuma göre hemen şu solda olması gerekiyor. Bir bakalım. Şok nerede var ya? Bizim iş yerine çok yakın bir şok market var. Şurası bir olması lazım. Evet. Hadi bakalım. Biraz küçük gibi ama. Böyle kapı süsleri var. Kapı süsü istemiyorum. Şöyle var bir tane. Şu baharatlar güzelmiş de şu an ihtiyacım yok ama başka da hiç yılbaşı süsü kalmamış, yok ama. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey kalmamış. Tek o gösterdiğim kapı süsleri var. Peçete var. O kadar. Akşam ben bir bizim oradakine bakayım. Güzel şeyler görmüştüm aslında ama tabii ki kalmamış bir şey. Neyse artık yapacak bir şey yok. Arkadaşlar <clears throat> bakın BİM'den buldum, bu çiçeklerden aldım bizim orada. Çok güzel oldu bence, ağacıma yakıştı. Ne düşünüyorsunuz? Bence müthiş. <laughs> Aslında bunlardan istiyordum zaten. Güzel oldu. 5 tane gayet de büyükler.
Böyle. Şimdi <clears throat> 8'de dersim var. Saat şu an 7:10 geçiyor büyük ihtimalle. Kendime şöyle bir tavuk döner hazırladım. Hepimizin özlediği türden şöyle eskiden yapılan, hani öğrencilik zamanlarımızda hala var mı bilmiyorum. Çok az yerde var yani. Normal işte göbek, yani kıvırcık, domates, turşu, soğan, mayonez. Böyle bir döner yaptım. Artık hani o soslu dönerlerden gına geldi. Özlüyoruz biz Melih'le, böyle bazen yapıp yiyoruz. Şimdi yemeğimi yiyeceğim. Melih de maç izlemeye gitti bugün. Fener'in maçı var. Arkadaşlarıyla oturacakmış. Ben de evde şöyle bir keyif yapacağım. Sonra da derse başlayacağım. Büyük ihtimalle Cuma günü Bursaspor'un basketbol maçına gideceğiz Allah nasip ederse. Orada devam edeyim çekmeye diye düşünüyorum. Çünkü iş yerine çok çekemiyorum bir şey yapmadığım için. Öyle o zaman siz tabii ki bunu 5 saniye sonra göreceksiniz. <laughs> Görüşürüz diyorum. Hop kapatıyorum. Basketbol kombinim.
Delgado, 61 numara kaptan. Spor.
Tam çekiş sırasına denk.
Galatasaray'da 0 numara 61. Hücum hakkı yeniden takımımız Bursaspor yolculuğunda.
Arkadaşlar şimdi biz eve geldik. Güzel geçti. İlk kez zaten ben de gidiyorum basketbol maçına. Melih de ilk defa gidiyor. Melih'e bu ikinci sürprizim oldu. Daha önce çok güzel hareketler bunlara götürmüştüm. Çok mutlu olmuş. Şimdi buna da mutlu oldu. Çünkü ilk defa gidiyor. Ben de ilk kez gidiyorum. Daha önce hep istiyordum hani basketbol maçına gitmeyi.
Güzel oldu. Yani Bursaspor yenildi ama olsun. <laughs> Biz en azından destekleyebildik. Çünkü Fenerbahçe maçı olsa hani biz de Fenerbahçe'yi desteklediğimiz için hani tezahürat yapmadan oturup izlerdik. Hani şimdi Galatasaray olduğu için rakip güzel güzel Bursa'yı destekledik. <laughs> Zaten Galatasaray taraftarı vardı. Normalde deplasman taraftarı yasak. Zaten ben o yüzden de hani almak istedim böyle daha sakin güzel izleriz diye ama kavga çıktı. Biz üst tribünde oturuyorduk yani ortalarda, bir de bizim altımızda vardı. Alttakiler yukarı fırladılar yani. Tırmana tırmana çıkıyorlar tam bizim önümüzden böyle. Ben hatta böyle ay ne oluyor ne oluyor <laughs> yaptım Melih'e böyle o kız gibi aynı. Allah'ım sonradan çok güldüm tepkime de o anda korktum böyle kaldım. Ay ne oluyor ne oluyor diyorum. Bayağı bir kavga çıktı içlerinde, işte forması varmış Galatasaray forması, küfretmişler herhalde. Direkt kavga çıktı yani, polisler falan ayırdılar. Öyle, onun dışında güzeldi. Keyif aldık yani. İnşallah hani tekrardan gideriz. Ben seviyorum böyle aktiviteleri. Futbolda çok seviyorum ama futbol tabii biraz pahalı. Basketbol daha uygun yani futbola kıyasla. Öyle. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen like tuşuna basmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Aynen öyle.
Burası ebeveyn banyosu.
Doldurduğu zaman sığıyor. Yok, doldurduğu zaman çok büyük bir
Yatak odası. Şöyle. Burada şöyle iki tane oda var. Şurada şöyle bir oda var. Burası da terası.
Koymışlar tabii sadece. Onu hiç takmıyoruz ya. Yani burası bayağı buraya kadar atılmış. İç kısmı. Olmadı.
Burada bir balkon var.
Boya mı atmış? Boya atmış. Yok, boya atılmamış.
Burası çamaşır kurutma yeri.
Evet, renk farkı. Evet, boya almışlar, evet.
Burası da bir banyo.
Yani size bir şöyle var, yeni 10 vesaire falan.
Ya iki kişiyseniz her türlü çocuk olunca da gerçi bir şey fark etmiyor.
Yok, iki kişiyiz, iki. Çocuk olunca burayı yani şöyle yemek masasını buraya düşüyor.
Çocuk odası. Yani 115-120 metrekare
Yatak odası. Şöyle bir giyinme odası gibi yapmışlar. Şöyle manzarası.
Orası burası değil.
Şurası mutfak. Gayet güzel. Şöyle.
Yok burası da. Şurası. Telefonda direkt aradı beni. O beyefendinin eşiymiş, uzun saçlı.
300 bandında 3 artı var.
O da 46 için aradık biz de.
O da 46 için yanlış rakam vermiştiniz.
Anneme çekimler. Şurada bir oda. Burada bir Meli. Ve şöyle bir manzarası var. Şu mutfağı da çekeyim. Salon. Bu şekilde.